Arkadaşlar merhaba. Sezen Kaptan ben. Bu benim karavanla çıkacağım maceralarımın yayınlayacağım videomun, e, kanalımın ilk videosu. Herhangi bir konuşma planlamadım. Çok spontane olsun istedim. Doğa, o yüzden de doğal olmaya çalışacağım. Ama gayrimenkul danışmanıyım ve yeri geliyor çok video çekimi yapıyorum. Böyle daha resmi oluyor. Ee, ilk videomda böyle bir ufak tefek böyle kusurlar görürseniz beni affedin, olur mu? Şimdi bu videoda nereden başlayacağım bilmiyorum. Öncelikle biraz kendimden bahsetmeliyim sanırım. İsmimi söyledim. Gayrimenkul danışmanı olduğumu söyledim. İki tane çocuk annesiyim. Ee, Ankara doğumluyum ama kırk sekiz yıldır İzmir'de yaşıyorum. O yüzden de ben bir İzmirliyim. Şimdiye kadar hayatım hep bir şeyleri hayal ederek ve hep bir sene sonra, iki sene sonra ne yapacağımı düşünerek geçti. İşte ilkokula giderken hangi okula gideceğim, hangi liseye gideceğim, hangi üniversiteye gideceğim, sonra hangi işte çalışacağım. Hep böyle bir şeyin peşinde koştum. Aslında anı yaşamak, anı yaşamak diye bahsediyoruz ama anı nasıl yaşıyoruz onu da bilmiyorum. Böyle hayaller işte, doğayla iç içe, denizle iç içe, gezeceğim, göreceğim. De bu hayaller ne zaman gelecek? elli yıl geçti. Evlilik, meslek hayatı, çocuklar. Ondan sonra da çocukları büyütme, evlendirme ve bu rutinde devam edersem de torunlar olacak, torunlara bakma. Ama bir karar vermiştim. Ben özgür bir kadındım. Çocukluktan beri istediğim karavanımı alacaktım. Sırtımda kaplumbağa misali evimle birlikte doğayla iç içe olabileceğim. Böyle sessiz, sessiz ortamlarda kalmak istediğimde sessiz ortamlarda kalabileceğim. Ormana gitmek istediğimde ormana gidebileceğim. Ya da eğlenmek istediğimde şehrin tam göbeğinde evimi oturtturabileceğim bir hayat tarzı hayalimdi. Hayaller ne zaman <laughs> gerçekleşir? Eğer hayal etmeye devam eder, olursa, devam ederse gerçekleşmez. En son bir karar aldım. Oğlum üniversiteye girecek. Zaten kızım bitirmiş oluyor. Bu arada kızım yirmi üç yaşında. Oğlum da üniversiteye hazırlanıyor. Ondan sonra da ben ufaktan ufaktan bir karavan alma derdindeydim. Bu sürelerde internete gittim, araştırmalar yaptım. Renklere baktım. İnsanın hobisidir ya. Sahilde karavancılarla tanıştım. Arkadaşlıklar kurdum, dostluklar kurdum.
Böyle giderken tabii zaman zaman da unutuyorum tabii. Ya karavanla yatıp karavanla kalkmadığım için. Bir günün birinde bunları yapacağım. Derken bir gün, bu kadar çok da detaya girmek istemiyorum ama bir gün doktora gittiğimde kanser olduğumu öğrendim. Kanser oldum. <laughs>
Kör bir kuyuda umut ışığıdır yaşamak. Kör bir kuyuda umut ışığıdır yaşamak. Düşleri gerçek yapmak. Gökten yıldızlar çalmak. Bağlamak kanayan yarayı. Ağlamak doyasıya. Bağlamak kanayan yarayı. Ağlamak doyasıya.
Kanser olduğumu öğrendiğimde ilk aklıma gelen şimdi nedir bilmiyorum ki, nasıl bir şey, nasıl bir hastalık bu? Yani daha önceden kanser diye duyuyoruz, işte tahtalara vuruyoruz, aman Allah korusun dediğimiz bir hastalık. Ve ben hiçbir zaman kanser olabileceğimi düşünmemişim ki. Doktor onu söylediği zaman sanki öldüğümü hissettim ve ilk aklıma gelen çocuklarım oldu. Yani ne yapacaklar, ne edecekler ve ondan sonra da hayallerim oldu. E benim hayallerim vardı. Hani ben dünyayı gezecektim, bir şeyler yapacaktım. E yarın bir şey yapamayacak olduktan sonra hayallerin anlamı ne? Bunu ertelemenin çok yanlış olduğunu fark ettim. Yani çocuğum okula tabii ki kazanacak, gidecek, okuyacak, diğeri evlenecek. Belki ben çalışmaya devam edeceğim. Emeklilikten sonra gayrimenkul danışmanlığını yapıyorum. Devam edeceğim. E, ben daha ne kadar hayal kuracağım ki? Ve ben de biraz daha anda yaşamayı öğrenmeye çalışmam gerektiğini anladım. Sonra elimde çok fazla imkanlarım yok. Çünkü e, kolay da bir hayat yaşamadım. Bir karavan almak istiyorum. Nasıl alacağım? Ne kadar imkanım var? Ne kadar param var? Sonra ben bu kanser tedavi sürecinde bir şeye tutunma ihtiyacı hissettim. Yani herkesi motive eden bir şey vardır ya. Kimisi ne bileyim hayal kurar, kimisi resim yapar, kimisi müzik dinler, kimisi çocuklarıyla daha çok vakit geçirir. Ki o benim birincim bu arada. Ama bir şeye tutunmam gerekiyordu. Yani hasta, çünkü internette araştırmacı bir toplumdayız. İnternette her dakika elime alıp da kanserin seviyelerini, aşamalarını, işte şu değerleri karıştırmak istemedim. Ben de aldım karavan sitelerini dolaşmaya başladım.
Ameliyat olmam gerekiyordu. Pahalı bir süreçti hastalığım. Ee, tedavisi, aşaması, kemoterapileri, ışın tedavisi, ameliyatı. Ve ben e, hem çalışmaya devam ettim. Bu dönemde de bir de pandemi var yani. Hani arkadaşlarım yanımda olamıyor. E, kemoterapi aldığım için çok hassasım. Mikrop kapmamam gerekiyor. Evde de yalnız başınayım. Nasıl hayatta tutunacağım, ne yapacağım? Ama iyi tarafı var biliyor musunuz? Siz maske takarken herkes maske takıyordu. Biraz da güzel taraflarından bakalım. Yavaş yavaş böyle çalışmaya devam ettikçe kıyıya köşeye biraz para biriktirmeye başladım. Bunu ameliyat parasıydı bu bu arada. Çünkü eğer ameliyat olmam gerekiyorsa bu hızlı süreçte özel hastanede olmam gerekiyor olabilirdi ve onun için de biraz param olması gerekiyordu. Ben çocuklarımı büyütürken kimseye muhtaç olmadım ki, yani kimseye de minnet etmedim. Hastalığımda mı minnet edeceğim? Bu, bu sürede birçok arkadaşım, Allah razı olsun, iş arkadaşlarım, çevremdeki dostlarım, başka ofislerdeki arkadaşlarım o kadar çok yanımda olduklarını hissettirdiler ki. Ama ne olursa olsun onların manevi isteği bana yeter. Derken ben Ege Üniversitesi'nin hastası olmaya kabul edildim. Birinci kemoterapiden sonra. Aa, ne kadar güzel, ameliyatım da artık hastanede olacak. Demek ki e, ameliyatıma para vermeyeceğim. Elimdeki parayla da niye erteleyeyim, hemen bir karavan alabilirim diye düşündüm. İşte çocuklarla birlikte bakıyoruz, fiyatlara bakıyoruz, tiplere bakıyoruz. İşte çekme mi almalıyım? Bir şey de bilmiyorum bu arada karavanla ilgili. Tiplerine bakıyorum. Böyle aniden bunları düşünürken düşünürken çok da fazla e, ertelemenin yanlış olduğunu da bir yandan idrak etmeye çalışıyorum ya. Böyle bir gün evden pazara çıkıyorum diye çıktım. Çıktıktan sonra internette bir karavan gördüm. Gittim, baktım, beğenmedim o karavanı ve e, beğenmedim. Hazır karavan olması, e, yani benim böyle bu benim diyebileceğim bir karavan olması gerekiyordu. Öyle bir karavan bulamadım, etkilenmedim yani. Ve ben de bir minibüs alıp karavan yaptırmaya karar verdim. Ve yarım saat içinde bulduğum ilk karavanımı, canım, şansım olan benim ki soyadım Kaptan, kaptanın şansı anlamına gelen Captain's Luck güzel karavanımı aldım. Artık e, karavan firmasına da verdim. Ya Allah kerim dedim ya. Karavancıya kara, e, benim canım şansımı götürdüm. Sonra ne yaptıracağım? Bana böyle önüme listeler koydular. İşte ekonomik paket, o paket, bu paket, inverter, M P P T, işte panel, bilmem ne, bir sürü terimler. Karavanımın yapım aşamasında e, Ben galiba her meslekten birazcık öğrendim ve biraz ustalaştım. Mesela teknolojiyi çok iyi kullanamazken her dakika işte hiçbir anı kaçırmamak için telefonumla karavanımın videolarını çekiyorum, fotoğraflarını çekiyorum. E, marangoz içeri girdiğinde onlarla birlikte giriyorum, ölçü alıyorum, şurayı keselim, burayı yapalım. Mesela örneğin şu bangonun üstünden çıkan şu tahta kapaktır, onları bile sunum tahtası için kenarlarını törpülüyorum. Böyle renkler seçiyorum, boyacı giriyor, boyacıyla birlikte boyamaya çalışıyorum. Tamircim şanzımanına bakıyor, gidiyorum onu öğreniyorum. Ya bu benim için çok güzel bir deneyimdi gerçekten. Ve bu gençler artık tatile gider. Buse,
Merhaba.
karavanımızla ilk tatilimize gidiyoruz. Gideceğimiz yer sürpriz.
Her ne kadar tam yerleştiremesem de çarşafım, pikem, yastıklarım, ondan sonra şu dolabın içine şöyle havlular, çarşaflar, yastık kılıfları, üst tarafta bardaklar, altta tabaklar olacak. Galiba hayatta başınıza gelen her şey size bir şey öğretiyor. Ben kanser hayatıma girdikten sonra ve şansım da hayatıma girdikten sonra tekrar çocuk olabilmeyi öğrendim. Çocuklarımla çocuk olmak çok güzeldi. Evdeki kedim Karamel'le e, bir e, çocuk olabilmek, o da benim bir çocuğum çünkü, olabilmek çok güzeldi. Seyahatlere çıktım, denizlere atladım, çocuklarla oynadım, köpeklerle dans ettim, ağaçlara sarıldım, rafting yaptım. Ondan sonra ne bileyim zipline yaptım. Her şey çok güzeldi. Bunları niye erteliyoruz ki? Bence hiç kimse bunları ertelememeli. Karavan ruhu bu olsa gerek.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end, it's so complicated.
To let go, I've come to know the hardest words to understand. A life's so easy to pretend, but everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get. Symptoms of my sickness always fade and come back. I wonder how we could have met. Everyone is telling me it's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages light of cages to subside, it's so vain to say. The hardest words to understand, alas, so easy to pretend. But everything will last for an end. The rage has come. I felt so young and never call the name you wore from ash to glow. I fall in love. Distance, we've got distance to blame. Anytime it blows your mind. Distances can put on a flame. Loving God that's far, we better keep apart and find some way. The hardest words to understand, alas, so easy to pretend. But everything will ask for an end. The rage has
Neden bir YouTube kanalı? Çünkü bir kadın, bence bir kadın her şeyi başarabilir. Yalnız başına olan bir kadın e, yapmak istediği her şeyi yapabilir. Benim hastalık sürecimde insanlardan uzak kalmam e, ve bana e, hep uzaktan enerji vermişti. Ve ben e, bu YouTube kanalıyla birçok kişiye ulaşarak ya da onlarla böyle birlikteymiş gibi olarak öyle hissederek bu enerji akışını geçirmek istiyorum. Bu benim için biraz günlük gibi olacak belki. E, Artı cesareti olmayan, mesela ben belli bir yaşın üstündeyim. Bazen baktım yalnız başına gezen birçok karavancı kardeşimi de takip ediyorum. Çok da başarılı buluyorum ama hani belli bir saatten sonra senin için zor olmayacak mı?
falan diyenler var ya, hiçbir şey için geç değil. Yaşınız kaç olursa olsun, ne olursa olsun. Ben hem hastalığı yenmişim, hem bu zamanlara gelmişim, maddi sıkıntılar yaşamışım. Ama ben artık güzellikler yaşamak istiyorum ve bu güzellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer benim kanalıma abone olur da o enerjinizi bana da verebilirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz.